Erman! Allah cezanı vermesin. Çoraplarla mı yattın gene? Erman! Erman! Erman uyan! Ya kalk Erman ya!
Ya yeter ya, yeter ya. Ya günde on altı saat eziyet ediyorsun. Bırak bari uykumda rahat uyuyayım ya.
Erman aşağıdan tangırtılar geliyor. Eve hırkız girmiş olabilir.
Kızım ne hırsızı ya? Sen manyak mısın ya? Bu eve girip ne yapacak hırsız? Ne çalacak ya? Onlar biliyorlar, seçiyorlar. Yat, yat. Hırsız! Allah belanı vermesin. Evi götürüyorlar, sen hala yatıyorsun. Kız, kız, kız. Kız üstünü giy. Kız amcan yine haber ver. Kalk ya, canı kaldır çabuk. Değnekleri alın, değnekleri. Kömürlükten değnek getir. Çabuk kalk. Zopalara, zopalara.
Erman! Çok dikkat et.
Bir dakika kızım ya, bir dakika ya. Neye dikkat edeceğim ya? Onlar dikkat etsinler kızım. Sen kocanı daha tanımamışsın galiba. Zopayı görüyor musun? Birazdan onlar onlara monte edecek kocan. Rahat ol sen.
Tamam Erman gel o zaman sana son kez bir sarılayım. Ne olur ne olmaz.
Ne diyorsun kız sen? Ne biçim konuşuyorsun? Ne olur ne olur? Ne olacakmış?
Belki hırkızın silahı falan vardır, belli mi olur Erman?
Varsa hırsızın silahı var. Sana ne oluyor kızım? Sana ne oluyor? Hayırdır? Ne yani? Bir şey mi olacak yani? Arkamdan bir de mehter marşı çalın lan. Bu nasıl motivasyondur ya? Ben uğraşıyorum ya. Bir kocana saygı duy ya.
Ay nasıldı ki Mehter Marşı'nın melodisi?
Abiye sen kendini mi öldürtmek istiyorsun bana kızım? Ulan! Ulan! Ulan!
Ne oluyor yine ya?
Kızım içeri girinsenize, babanız hırkız kovalıyor.
Aa, o zaman biz vedalaşalım babamızla ya.
Yeter ya. Her yeri kırdırttılar bana. Allah belanızı vermesin ya.
Erman lütfen gider ayak çocuklara böyle seviyesiz ve ölçüsüz davranma. Büyüyünce babalarını hep kötü hatırlayacaklar sonra.
Elini kırarım bak. Yeter. Ne demek gider ayak lan? Düzgün konuş, gider ayakmışmışmış. Bana bir şey mi olacak sanki? Allah kahretmesin ya. Evde herkesi paranoyak ettin ya. Allah kahretmesin ya. Ay ayağımı sürtme.
Kimse yok. Buzdolabına bak, natik. Arkadaş insan bir soğuk su koyar ya. Allah belanı vermesin ya. Yemek yapamıyorum bari turşuyu koy ya. Nasıl bir kadınsın sen ya? Lan. Lan bu Yarcan'ın odasından mı geliyor lan bu tıkırtı?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Allah belanı vermesin. Hele çoraplarıyla da yatmış bak ya. Kalk lan eskort kalk. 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 Evimi cunup ettin yeter ya. Yeter ya. Evimi cunup ettin ya. Kim bu yeni partnerin? He? Yine hangi kızın günahına girdin? Allah'ın belası.
Ya ne kızı ne, ne partneri ne diyorsun enişte ya gece vakti?
Ne oluyor ya?
Lan! Lan! Bu ne? Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Bunu da mı yaptın lan? Allah'ım kurban olduğum ya Rabbim bize acı ne olur ya. Lut kavmi ne çevirdi ya şu oğlana bak. Senin nerede lan delik? Deli mi? Allah belanı vermesin senin ya.
Ya enişte dur ya.
Neydir lan? Ne yapıyorsunuz lan iki erkek yatakta?
Erman abi ne diyorsun ya?
Ya enişte dur, manyak mısın? Bir huzur ver ya gece vakti.
Kovboy musunuz lan siz? Kovboy musunuz lan?
Ne kovboyu, ne diyorsun enişte sen ya?
Allah belanı vermesin senin ya. Ya yeter ya sen. Ya senin ben babam babasının kulağını çırpayım ya. Sen nasıl bir insansın ya? Oğlum bu haliniz ne lan sizin? Ha? Kovboy musunuz lan siz? Kovboy musunuz lan?
Ya ne kovboyu, bir huzur ver enişte, manyak mısın ya?
Erman abi ne oluyor ya?
Elini ayağını indir eniştenle konuşurken.
Anne, babam hırsıza fena girişti galiba. Ha?
Anne ben polisimi arayıp yardım isteyeceğim şimdi.
Melodi, kızım dur arama. Önce babanız adamı iyice bir hıncını alana kadar dövsün, ondan sonra ararsın.
Niye ya?
Kızım şimdi babanız adamı tam dövemeden polisler gelir elinden alırsa, o da içinde arta kalan bütün hıncı bizden çıkarır sonra. Bırakın adam içindeki elektriği atsın. Çünkü o da haklı yani, hayat zor, o kadar stresli. Bak sabahleyin iki dakika önce benim buramı tepikledi. Hiç doğru bir hareket değil. Ama demek ki adam ne kadar stresliyse bir de hırkızdan korktu. Yapma yavrum, arama. Sonra bırak, bırak.
Ne alay mı ediyorsunuz lan? Hanginizin kafasını kırayım? Ha? Hanginizin kafasını? Ne işin var oğlum senin bu evde? Ne işin var lan?
Erman abi ne oluyor ya?
Bir dakika enişte ya, bir dakika Allah aşkına dur, ben her şeyi açıklayacağım sana ya.
Sen kimsin oğlum bana bir şey açıklıyorsun lan? Sen kimsin oğlum? Evimi Lut kavmine çevirdiniz lan. Bu hareketler nedir lan? Defol git lan evinden. Kalk lan.
Enişte, enişte bak.
Elini indir köpek.
Enişte.
Köpek.
Enişte bak, bak. Biz aramıza böyle görüyor musun Berlin duvarı gibi yastık ördük. Ya bizim aramızda hiçbir şey yok bu adamla. Biz sadece arkadaşız. Sanki bilmiyorsun enişte ya.
Lan sen benim yatak odamdaki yastıkları niye alıyorsun lan? Ne yapıyorsunuz oğlum yastıklarıma lan siz? He?
Anne sesler kesildi. Babam adamın işini bitirdi galiba.
Ya hırsız babamın işini bitirdiyse ha?
Anne adam babamı öldürdükten sonra ya bir de yukarı gelirse?
Kızım ne biçim konuşuyorsunuz siz? Ağzınızdan yel alsın. Allah korusun deyin önce. Allah korusun deyin.
Allah korusun.
Allah korusun.
Hem adam babanızı öldürdükten sonra niye gelsin ki yukarı? Allah korusun inşallah babamızı öldürdükten sonra korkar kaçar gider, yukarıda gelmez deyin. Kızım birazcık pozitif düşünün. Bu negatiflikler nereden çıkıyor? Bakın yavrum, bunların hayatta lafları var hep. Hayatta her zaman kötülüğü kus, iyiliği em. Negatif var, pozitif var, zıt kutuplar birbirini iter. İtici olmayın. Lütfen yirminci yüzyılın ortasında tartışılmayacak bilgiler vardır. Benim tarafa çektiniz siz, babanızın tarafına değil. Hadi yavrum.
Madem arkadaşsınız niye böyle şüpheli yatıyorsunuz? He? Sapık mısınız siz? Köpek oğlu köpekler.
Babaları hariç. Babaları hariç. Yok arkadaş ya. Ben sizin kafanızı kırmadan bugün rahat etmeyeceğim. Aç lan ağzını.
Ya enişte önce bir dinle. Allah aşkına önce bir dinle. Ondan sonra neyi kırıyorsan kır ya. Ama Allah aşkına yargısız infaz yapma böyle ya.
Evet Erman abi. Ben bu gece buradan başka yatacak bir yerim olmadığı için buraya geldim. Babam evden kovdu.
Aa, Allah o muhteremin ellerine sağlık desin ya. Nasıl kovduysa bize de öğretsin, ben de bu karaktersizi kovayım evden.
Enişte ayıp oluyor ama.
Ayıbı senden mi öğreneceğim lan? He? Ayıp oluyorsa bana oluyor. Sana ne oluyor yani? Senin yaptığın ayıplara sayarsın onları da. Bakma bana ne?
Enişte, iyi misin?
Ne? İyiyim.
Tamam. Ben sadece zor durumda olan bir arkadaşıma yardım etmeye çalıştım. O kadar. Ha, bu evin yarısı da bana ait olduğu için istediğim arkadaşımı misafir etmekte özgürüm. Ben de karışma. Yat Süpo. Yat. Yat koçum.
Otur. Yukarıda koskoca bir aile yaşıyor. Biraz saygılı olun lan. He? Biraz saygılı olun. Evimi cunup ettin. Yeter artık. Yeter artık. Kendinize gelin. Sabah erkenden gidecek bu herif bu evden. O kadar.
Tamam Erman abi, biz de
Bizde bizde ne lan? Bir açılım mı ne o?
Yani biz de diyor hallederiz diyor. Gideceğim diyor sabah diyor.
çözeriz diyorum abi.
Uyuyalım diyor. Kafamız şişti diyor.
Kalk ışığı söndür lan.
Yemin ediyorum hasta ya. Yemin ediyorum hasta. Ulan on numarada rüya görüyordum biliyor musun? Kimler vardı rüyamda? Dur bak anlatayım. Angelina Jolie, Catherine Zeta-Jones.
Geldi geldi geldi.
Ya yat ya. Yat ya. Yeter ya.
Hadi gizlen.
Anacığına da Jolie'ne de yeter ya, yeter. Allah belanı versin bunları as. Bu ne, kim lan bu kene? Yeter lan, bunları asma lan. Bak ya, üç harflileri asıyor ya. Kalk ışığı söndür.
Oğlum sen ne diyordun demin Angelina Jolie Molly?
Ha işte Angelina Jolie, Catherine Zeta-Jones. Beşi bir yerde. Beşini de on numara mutlu ediyordum. Normandiya çıkarması.
Abicim bak. Bu yastıkları geçmek yok. Canımı sıkma sonra.
Ne oldu lan, tırstın mı? Ya Süpo şurama masaj yapsana çok.
Yarcan kıracağım kafana.
Tamam lan şaka. Hadi uyu. Ninni söyleyeyim mi sana?
Haysiyetsizler ya. Ben de eve hırsız girdi sandıydım ya. As kim lan bu? Okuz mu lan bu? Lan bik bik de lan sıçan mı? Puh, Allah belanı versin.
Ne oldu baba? Ne diyor hırsız?
Çok selamı var. Gelin lan içeri. Bik.
Allah'ım şükürler olsun. Erman, yaşıyorsun Erman.
Buna yaşamak mı diyorsun Allah'ını seversin. Geceleri gördüğüm bütün kabusları birebir yaşıyorum arkadaş ya.
Erman ne oldu? Hırkız girmiş mi aşağı?
Hı. Kırkız mırkız yoktu. <clears throat> Yat yat Allah'ını seversin, ben uykuya kaldığım yerde devam edeceğim hadi.
E Erman o tangırtılar nereden geliyormuş?
Abiye bak, erkeklerin bazen söyleyemediği bir zamanları vardır yani bak. Bir şeyler var içimizde söyleyemiyoruz tamam işte yani, tamam korktuk olabilir yani. Yani ama söyletme adamı insana ya. Ne konuşuyorsun sen ya? Yok diyorsam yok da ben ne üstlerimi üstlerime üstlerime git.
Dur sus. Bak halen ta devam ediyor. Erman, hırkız var da geri mi geldi?
Ya fare var aşağıda söylettin bana ya of.
Erman ne faresi bu?
Ne bileyim ben ne faresi, cinsine mi baktım ya?
Erman sen fareden mi korktun?
Sen korkmuyor musun? Yarım saattir sülün gibisin odada, görmüyor musun? Bir aynaya bak, yüzüne bak, bak, bak. Tepkilerine bir bak ya.
Ay ne bakacağım tepkilerime. Sabahleyin beni tepiklerken hiçbir şeyden korkmuyordun ama. Erkeksin ya, tepiklemeyi biliyordun ama. Fareden mi korkuyorsun şimdi?
Sen onun boyunu ebatını bir gör, görürsün. Altı aylık çocuk kadar o, biliyor musun? Kedi kadar bak, bildiğin kedi. Bıyıkları da şerefsizin benim kadardı ya. Göz göze geldik. Kuyruk sokumunu gördüm, bu kadar kuyruğu vardı.
Erman ne yapıyor o fare bizim evimizde?
En son üçlü koltuğu yiyordu. Yat yat hadi yat yat. Bu kapıdan aşağı giremez. Burayı da yiyemez herhalde, yat. Hadi.
Allah!
Aa, fare mi varmış?
Fare mi varmış?
Baba, baba.
Baba fare mi varmış?
Kapıyı niye kapatmıyorsun? Eşşoğlu eşek.
Ne vuruyorsun çocuklara?
Kapıyı niye? İn kız, in kız, in lan.
Babanız size vururken, beni tepiklerken korkmaz, fareden korkar çocuklarım. Erkek ya. Ya ne vuruyorsun çocuklara?
Ne işleri var yatak odasında ya? Ne işleri var yatak odasında ya?
Korkmuşlar.
Bana bak. Şş. Kapıya bak kapıya. Bu kapının aralığı bu kadar mıydı kız?
Erman.
Yat yat, o kadar da değil arkadaş, orayı yiyip bizi mi yiyecek, gel. Sen farenin kulak ısıtıp yediğini biliyorsun değil mi?
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey.
Ne? Ne? Yavaş. Şşt, dikkat çekmeyin. Dikkat çekmeyin, çok huzursuz hayvandır, dikkat. Allah belanı vermesin. Sen de sabah sabah çocuklara vurma diyorsun ya. Ben şimdi bunları nasıl dövmeyeyim ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne fosfor ya? Kızım bu nasıl üstün senin ya? Trafik lambası gibi. Şuna biraz mukayyet ol ya. Anan adı abiye, senin kıyafetine bak ya. Şu oğlana oğlana bir bak Allah'ım, bu çantası ne ya? At pazarına mı gidiyor, okula mı gidiyor belli değil ya.
Erman, fareyi görüyor musun aşağılarda mı?
Yok Tosun görünürlerde yok da Allah vere de çantayı yemeye ya.
Tosun kim?
Farenin adı. Ben koydum. Ya bak gör. Vallahi çok seveceksin. Çok toroman, çok semiz temiz yani. Bir gör böyle yanakları falan. Yani insanın şey yapası geliyor. Yani bir oturuşta bir koltuk yiyor ayrı da neyse.
Erman lütfen şöyle konuşma. Gerçekten korkuyorum.
Ne korkuyorsun lan? Ben korkuyor muyum? Bak bir sakinliğime bir sinirime görmüyor musun beni? Ben korkuyor muyum? Kocam var arkanda. Benim adım Erman Kuzu. Benim atalarım Orta Asya'nın girişteki yerin adı neydi lan? Söyle.
Kapadokya.
Kapadokya, Kapadokya ne? Allah belanı vermesin. Orta Asya diyorum. Orta Asya'nın merkezinden geliyorlar. Adres bilinmiyor.
Mezopotamya işte ya, Mezopotamya.
Her neyse tamam daha. Sen bir defa bana korkak diyemezsin. Düğünde görmedin mi herifi nasıl kafa attın manyak?
İşte orada fare.
Allah! Ben Allah'ın bismillah. Önden gitsin kız Allah belanı vermesin.
Ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Çocuğum öne geç, ben kaldım burada.
Ver şunu at pazarı. Geç lan geç. Allah. Yavaş yavaş.
Ben kaldım vallahi, kaldım burada.
Bir dakika bir dakika. Ya öyle dikkat çekmeyin.
Aşkım, bu evde tam bize göre bak.
Efendim bir tanem. Bakayım. Ee, e, sevgilim bu ev Adapazarı'nda.
Biliyorum. E böylece kuzulara karşı daha güvende oluruz. Hem evlerinin önüne baktım, arabaları da yok. <laughs> Hayatta gelemezler Adapazarı'na.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Kızım nerede bu fare?
Ya orada işte sandalyenin üstündeydi. Ay pardon. Annemin gün yumaklarından biriymiş. Ay yanlış alarm oldu, çok pardon.
Kızım sen niye böyle konuşuyorsun Melodi yani çok pardon çok pardon falan diye. Biz Fransız mıyız ya? E niye böyle konuşuyorsun kızım? Sosyete miyiz biz? E niye ağzını geveliye geveliye? Bak sabah sabah vurmayayım diyorum ama kendileri kaşınıyorlar ya. Çok pardon ne ya? Çok pardon ne ya?
Erman, lütfen sana yalvarıyorum. Lütfen ortamı daha fazla germe. Zaten korkudan gerçekten libidom eksilerde. Şimdi düşüp bayılacağım ha. Melodi kuzu, senden de ricam. Güzel Türkçemizi baban ve ben gibi en mükemmel şekilde konuşmaya çaba harca, efor sarf et. Lütfen.
Duydun mu kız? Ananı örnek al, ananı örnek al. Yürüyün hadi ben mesaiye gideyim. Hadi, hadi sinirlendirdiniz ya hadi.
Önden buyur lütfen.
Yavaş ittirme, Allah belanı vermesin, ittirme.
Hadi bakayım çocuklar. Geçin çocuklar, ben arkanızdayım. Korkmayın yavrum, arkanızdayım.
Lan Süpo, duvarı yıkıp benim tarafıma geçmişsin lan. Çek lan şu kafanı.
Lan oğlum ne diyorsun ya? Bak asıl sen benim bölgeme tecavüz etmişsin. Çek şu kafanı. Çek.
Cik cik ne lan? Çek lan şu parmağını.
Oğlum çek şu kafanı ya.
Çek lan şu kafanı.
Oğlum çek şu kafanı.
Allah! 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 Çık git lan, çık git, çık git. Bir şey soracağım. Kulaklarım yerinde lan. Duruyor, benimkiler duruyor mu? Duruyor. Burun yerinde benimkiler. Tamam duruyor. Lan gel çıkalım lan şuradan. Lan faresine bak lan. Lan faresi. Oğlum hadi lan çık. Çık lan. Git. Oğlum gel. Hadi oğlum hadi gazla. Lan. Günaydın abla. Güle güle abla.
Yarcan ne oldu? Nedir bu telaş?
Abla bodrum katında fare var. Lağım faresi. Aa böyle.
Fare değil ablacığım, bildiğin susamuru.
Sen nereden çıktın? Bu nereden?
Ay eniştem sana anlatır abla, uzun hikaye. Neyse biz kaçtık. Ee, sizi de Allah kurtarsın. Haydi. Haydi çık lan, dışarıda giyiniz. Kapat kapat.
Kaçacaksınız tabii oğlum. Karı gibi kaçarsınız siz. Zaten korkaklığınızla ünlüsünüz yani. Lan Allah belanı. Onu ne takıyorsun lan yanımda?
Atkım sürüldü baba, pardon ya.
Atkı mı bu? Ne bu lan? Bir tane koyundan mı yaptılar bunu? Bu ne?
Hadi çocuklar, hazır fare aşağıdayken siz de oyalanmayın, okulunuza geç kalmayın. Ay keşke fare olmayaydı da yani şu problem beni mahvetti. Yavrularıma kahvaltı hazırlamak bu sabah için en büyük emelimdi. Olmadı, akşam yemeğine telafi ederiz bunu. Oldu mu yavrularım?
Ya evde olağanüstü hal uygulanıyor. Siz hala maddiyat peşindesiniz. Bırakın bunları ya. Bırakın ya. Ben Bruno kralı mıyım oğlum, sürekli para ver para ver ya. Biraz paranın kıymetini bilin. Dünyanın parasını alıyorsunuz oğlum. Lütfen ya. Asgari ücret kaç para bilmiyor musunuz? Lütfen ya. Düzgün harcayın şunu ya. Babanız bunu... Bak bana bak, hareket yapma. Babanız bunu kazanana kadar kıça ayrılıyor akşama kadar. Bak ayaklarına. Bak. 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 Aha. Zebranın ayağına döndü varisten bak. Yemyeşil. Algılı zebra gibi aynı. Yeter ya.
Arda kuzu, Melodi kuzu, babanız haklı. Lütfen biraz daha saygı, biraz daha anlayış. Çok teşekkürler. Alabilir miyim canım?
Ne?
<laughs> Şimdi bak.
Ne?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Bak bak bak. Hı. Bok var bak bakın ha.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.